Adam çok sinirlendi. Arıtma tesisinin tam kapasite çalıştığına dair raporlar gösterdi. Başlarda öyledir. Sanırım raporu aldıktan sonra maliyeti düşürmek için yarım kapasiteyle çalıştırıyorlar. Ya da tamamen devreden çıkarıyorlar. Bir süre tam kapasiteyle çalıştırın. Ne olur ne olmaz. Elimizdeki tahlille resmi bir rapor alabileceğimizi söyledik. <laughs> Basına da gideriz dedik. Eee? Bizi kibarca tehdit etti. Çevre mühendisliği birinci sınıf. Armağan Cansu. Ellerinde tahlili var. Biraz korkut yeter. Zeki kızlar mesajı alacaklardır. Bir şey yapabileceklerinden değil ya küçük sinek mide bulandırır. Biz de zehirlenen çocukların aileleriyle görüştük. İyi. Bugün çamurlu değil miydi? Botları mı giydi? Sonuç. Kimse konuşmuyor. Korkutulmuşlar. Ay, acaba başımızı belaya mı sokuyoruz Armağan? Bunu bu okula girerken göz almış olmalısınız. Hayır. Hayır. Ben aslında güzel sanatlara girecektim. Yanlışlık olmuş. <laughs> Arman, galiba izleniyoruz. <laughs> Saçmalama Rüya. ya. Şu hayal gücüne bir sınır koy artık. Dağ başım burası canım. <laughs> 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 ah! Arman. Aa! Ah! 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 Ne oluyor? Arman! Ah! Ah! Kim bunlar? Arman, daha havası bize dokunmasın. Aa! Ah! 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 biri şunlara ne istedik? Sor. Sarılacak gibi değil ki. Şu hallerine bak. Belli ki hepsi çamur herifler. Ayten'in botları var. Otur olsun. Sakın ayı var. Rüya kaçmamız gerekebilir. Ne istiyorsunuz? Sizde bir talih mi ne varmış? Şimdi anlaşıldı. Bizde hiçbir şey yok. Çantaya bir bakalım. Ay, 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 Aşk, aç, ter, Aşk, ay, ay, Aydar, bunlar bizim bucular değil mi? Aydar, ne yapıyorsun? Ne diyorsun Bırak! Recep! iyi misin Allah'ım inanamıyorum!